Diyelim. AVM'de benim yerim varsa, o AVM'de caminin yanındaysa satışta bir sıkıntı yok. Orada satabiliyorsun. Ama ben küçük bir iş yeri açıyorsam, cami 100 metreden yakınsa satamazsın. Böyle bir adaletsizlik olur mu? Avrupa'da, Amerika'da, Uzak Doğu'da alışveriş merkezleri şehrin dışında. Bizde de bizim verdiğimiz paralarla yapılan yolları, caddesi, kanalı, elektriği hepsi bizim paramıza bize rekabet yaptırıyorlar. Böyle bir sistem olmaz. Onun da perakende yasasıyla onun da açma kapama saatleri düzenlemeye gelecek. Aynı şey sıkıntısını yaşıyoruz. Onun için arkadaşlarımız büyük bir çalışmamız var başkan. İnşallah nasip ederse bu konuda hep beraber çalışıyoruz Ankara'da. Sizin de düşüncelerinizi alırsak, tabii ki yurt dışı tecrübeniz var. Onlara da dosyalar alırsak biz bunları değerlendiririz. Bize de katkıda bulunursanız teşekkür ederim.
Seve seve.
Değerli Allah razı olsun. Değerli üyeler, bu okumuş bulunan faaliyet raporu, denetim kurulu raporu ve gelir gider tablosu hakkında konuşmak isteyen yoksa var mı? Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler el ele işaret buyursunlar. İnlemem etmeyenler raporlar oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 5. maddesi yönetim kurulu üyelerinin yapmış oldukları çalışmalardan dolayı ibra edenler elleriyle işaret buyursunlar. Yönetim kurulu üyeleri kaldıramıyorlar, kendi ibra edemiyorlar. Yasa öyle. Denetim kurulu da kaldıracaklar. İnlemem etmeyenler, denetim kurulu üyelerini ibra edenler el ele işaret buyursunlar. İnlemem etmeyenler, yönetim ve denetim kurulu üyeleri ayrı ayrı ibra olmuşlardır. Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Gündemimizin 6. maddesi 2014, 2015, 2016 ve 2017 yıllarına ait çalışma programıyla tahmin bütçenin okunmasında. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkan, o mikrofonu alayım.
Tabii Başkan, buyurun.
Çalışıyor mu? Yok ya, çalışmıyor.
Buyur sen.
Sayın Başkan, değerli genel kurulu üyeleri, bu zikredilen yıllar içerisinde Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi başta meslek kanununun revize edilmesinde bize emir buyurdukları takdirde biz yanlarında elimizden geldiği kadar yardımcı olacağımızı ifade ediyoruz. Bu konularla ilgili kısa başlıkları yazdık. Bu çalışma dönemi içerisinde Esnaf ve Sanatkarlar Kanunu ve Ana Sözleşme ve yönetmelikler çerçevesinde mesleki faaliyetler ile ilgili gerekli bütün konularda esnaf ve sanatkarların yararına olacak çalışmalar yapılacaktır. Bunlara mesleki eğitim konularında mesleki konulara girdiği teorik ve pratik kurslar açmak, eğitimleri geliştirecek kurslara yönetmek, mesleki dalında gelişen teknolojileri takip ederek yeni buluşlara, kurslara yoluyla üyelere aktarmak. Avrupa Birliği konusunda üyelerin aydınlatıcı ve mesleki uyum sağlayacak kurslar düzenlemek. İmalat, pazarlama, rekabet, ithalat, ihracat ve çevre sorunlarıyla ilgili de kurslar düzenlemek. Ticaretin konusuna mevzuatı hakkında kurslar düzenlemek. Mülki amirlikler, belediye, resmi ve özel kurum ve kuruluşlarla sosyal güvenlik mevzuatı vesaire konularda kurslar düzenlemek. Yönetimde kalite ve müşteri ilişkileri hakkında da düzenlemeler yapmak. Belediye ile olan konularda esnafın sorunları sabah dükkanını açtı mı akşam dükkan kapanana kadar belediye ile yüz yüzedir. Bununla ilgili olan bütün sorunlarda belediyenin yanında, esnafın yanında olacağız. Tanıtımla ilgili diğer hususlarda odamızın web sayfasından vesaire bildirim yayın organlarından odamızın sesini daha iyi duyurmaya çalışacağız. 5362 sayılı kanun amacı esnaf ve sanatkarlar ile bunların yanında çalışanların mesleki ve teknik ihtiyaçlarını karşılamak, mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmak, mesleki genel menfaatlerine uygun olarak gelişmelerini ve mesleki eğitimlerini sağlamak, meslek mensuplarının birbirleriyle ve halk ile olan ilişkilerini dürüstlüğü ve güveni hakim kılmak, Meslek disiplinini ve ahlakın korunmak ve bu maksatla kurulan tüzel kişilere sahip kamu kurum niteliğindeki esnaf ve sanatkar odaları ile bu odaların üst kuruluşları olan birlik, federasyon ve konfederasyonlarla çalışma usul ve esasları çerçevesinde yasaya uygun çalışmalarımızı yürütmek olacaktır.